Merhaba Webrazzi TV izleyenleri, şu anda Wyndham Grand İstanbul Levent'te New HR Summit 2022 kapsamındayız ve yanımda iWallet Marka ve Uluslararası İşbirlikleri Direktörü İsmail Narin var. İsmail Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler, iyiyiz. Güzel bir organizasyon. Özellikle pandemi sonrası bir araya gelmek, yüz yüze yapmak özlemişiz. Güzel geçiyor, kalabalık, yoğun, memnunuz.
Şu an peki ortam hakkında ekstra düşünceleriniz varsa, çünkü ben aslında size etkinlik sizin için nasıl geçiyor diyecektim <laughs> ama siz halihazırda cevabını verdiniz. Belki eklemek istedikleriniz vardır bu konuda.
Şöyle, özellikle pandemi sonrası insan kaynakları anlamında çalışma şekil ve yöntemleri anlamında yenilikler, gelişmeler, şirketlerin kullandığı yeni yöntemleri öğrenme açısından gayet güzel ve verimli geçiyor. Bizler de bunlardan faydalanıyoruz. iWallet olarak biz de bu eventte yerimizi aldık. Özellikle pandemi sonrası insanların yan hakları, esnek yan hakları noktasında biz de çözümlerimizi burada katılımcılara değerlendirme, görüşme ve sunma imkanı yakaladık.
Peki bize iWallet'ın biraz neler yaptığından bahsedebilir misiniz?
iWallet özetle aslında kurum ve kuruluşların personel esnek yan hakları noktasında finansal çözümler sunuyoruz. Yani bu noktada 10 farklı kategoride çalışanlara esnek yan hakları noktasında hizmet veriyoruz. Bunun dışında yeni dönemde, ileriki dönemde yemek kartı tarafında da yer almaya başlayacağız. Özellikle Ankara ve Bursa'da pilot olarak çalışmaya başladık. iWallet özetle aslında personel esnek yan hakları ve ödüllendirmeler noktasında hizmet vermektedir.
Peki yemek kartı dışında gelecek hedefleriniz, yani önümüzdeki dönemde neler yapmayı planlıyorsunuz?
Gelecek hedeflerimizde yemek kartımızı ulusal anlamda tüm Türkiye'de yer alması birinci önceliklerimizden. Bununla beraber özellikle benim birim tarafında açılımımızı yurt dışına da başlatmayı düşünüyoruz. Ve önümüzdeki süreçte 2023 başıyla beraber yurt dışında da iWallet servis ve hizmetlerini ve teknolojisini olarak yer almayı düşünüyoruz ve bunun anlamda girişimlerimize başladık.
Peki ilk pazarlar hangileri olacak şu an, onun hakkında bilgi verebilir misiniz?
İlk düşündüğümüz pazarlar aslında bu esnek yan haklar ve ödüllendirme noktasında Avrupa ve özellikle Amerika bölgesi çok ileri seviyede. Biz daha çok bu sektörün daha geride kaldığı Türkiye Cumhuriyetler bu bölgede ilerlemeyi ve bu dönemde açılım yapmayı düşünüyoruz.
Eklemek istedikleriniz varsa son cümlelerinizi alabilirim.
Teşekkür ederim bu event için de bizlere de zaten sponsor olarak katıldık. Gayet başarılı, güzel bir organizasyon. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Teşekkürler.
Biz de size teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.